Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde düzlemin iz düşümlerini göreceğiz. Şimdi düzlemleri oluşturan köşe noktalarının iz düşümlerini çizeceğiz öncelikle. Bu noktaların birleştirilmesiyle oluşan doğrular düzlemin sınırlarını ve e, iz düşümünü oluşturacak. Şimdi zaman kaybı olmaması için ben önceden bir diedri düzlem, bir de epir düzlem çizdim. Bir önceki videolarda e, nasıl çizdiğimi gösterdim. Noktanın iz düşümünü çizdiğim videoda. E, düzlem için bize e, üç ve üçten fazla e, noktanın verilmesi lazım. Yani e, bir noktayı, noktanın iz düşümünü bulurken sadece A noktası veriliyordu. E, doğrunun iz düşümünde iki tane A B noktaları veriliyordu. Düzlemde, yani bir düz, düzlemin iz düşümünü bulacağımız zaman üç ve üçten fazla noktanın verilmesi gerekecek. Biz bu noktaların e, diedride ve epür düzlemdeki yerlerini bulacağız. Noktaları birleştirerek düzlemi bulacağız. Evet, şimdi diedri düzlemde A noktasının mesafelerini bulalım. A'nın kotu otuz, yani Y düzleminde otuz mesafesini buluyorum. Uzaklığı on, Z ekseninde mesafesini buldum. Aralık otuz beş. Evet, bunları bulduktan sonra bu noktalardan X, Y, Z eksenlerine paralel çizgiler çizeceğiz ve kesişim yerlerini bulacağız. Evet, bu nokta A bir noktası. Aynı şekilde profil düzlemdeki yerini de bulalım. Evet, kesişim yeri A iki noktası. A üçü de nasıl bulacağız? Z ekseninden ve X ekseninden paralel çizgiler çizerek.
Evet. A üç noktasını bulduk. Şimdi B noktasının mesafelerine bakalım. Kot on. Uzaklık on. Onu zaten bir önceki işlemde bulmuştuk. Aralık otuz beş. otuz beşi de bulduk. Şimdi şu kot mesafesinden paraleller çizelim. Evet, burası A iki. Burası A, pardon, B noktasının noktalarını buluyoruz. B bir ve B iki. Şimdi bunların yatay eksende kesişme yerleri A noktası ile kesişiyor. O yüzden bu A üç noktası aynı zamanda B üç noktası. Çünkü uzaklık ve aralık da aynı. Ee, uzaklığı on, aralığı otuz beş. A üç ve B üç noktası yatayda aynı noktaya denk geliyor. Şimdi C noktasına bakalım. Kot on. Onu zaten belirlemiştik burada. Uzaklık otuz. Hemen Z ekseninde otuz mesafesini alıyoruz. Aralık on. Evet, şimdi şuradan dik çıkacağım. Kesişme noktası burası C bir. Aynı şekilde şu Z eksenindeki belirlediğimiz noktadan yukarı dik çıkıyorum. Kotumuz ondu. O yüzden şuradaki çizgiyi uzatıyorum direkt. Burası da C iki noktası. Şimdi C üç noktasını bulmak için kot mesafesinden, pardon, aralık mesafesinden uzatıyorum. Aynı şekilde uzaklık mesafesinden de bir tane paralel çekeceğim. Kesişim yeri C üç noktası. Evet, şimdi D noktasının mesafelerini, koordinatlarını bulalım. Kot otuz, otuzu zaten belirlemiştik A'yı bulurken. Uzaklık otuz zaten bulmuştuk. Aralık on. Onu da zaten bulmuştuk. Şu on mesafesinden yukarı uzatıyorum. Şuradaki noktam D bir noktası. Aynı şekilde şu otuza otuz mesafelerini şunu uzatıyorum. Zaten buradan uzatmıştık. Burası da D iki mesafesi. Bakın alın ve profil düzlemde e, dört ayrı noktayı bulduk. A bir, B bir, C bir, D bir, A iki, D iki, B iki, C iki, D iki. Şimdi buradaki e, aralık on, uzaklık otuz. Bakın birleştirdiğimde yine yani D üç noktası da C üç'te kesişiyor aynı noktada. Evet, şimdi bulduğumuz noktaları doğru parçalarıyla birleştirelim. A bir ile B biri birleştirdim. A bir ile D biri birleştiriyorum. Aynı şekilde B bir ve C biri birleştirelim. Bakın bir dikdörtgen priz, e, düzlemi ortaya çıktı. Evet. Düzlemimizin alın düzlemdeki izdüşümü bu. Aynı şekilde bu dört noktayı da doğrularla birleştiriyoruz. Biraz bastırıyorum ki düzlem kenarlarının e, çizgileri koyu olsun. Diğer çizgilerden ayrılsın. Daha net belli olsun diye.
Evet. Yatay profil, e, yatay düzlemde de bu iki noktayı birleştiriyorum. Evet. Burası profil, burası da yatay. Şimdi bu düzlemin ön görünüşü şu. Sol yan görünüşü bu. Üst görünüşte bir çizgi gibi. Çünkü düzlem bir kağıt. Kalınlığı yok. Bakın. Ee, bu kağıda, yani şuradan şurası üst görünüşü olarak kabul edilmiş. Verilen koordinatlara göre baktığınızda tek bir çizgi gibi görüyorsunuz kağıdı. Üst görünüşte. O yüzden tek bir çizgi gibi çıktı. Şimdi epür, yani açık düzlemde yerlerini bulalım. Evet, A noktası kot otuz, uzaklık on, aralık otuz beş. Ne yapıyorum? X ve Z eksenlerindeki noktalardan yukarılara dik çizgiler uzatıyorum. Ölçüsüz, yani kot mesafesine kadar göz kararıyla. Evet, T cetvelimizle kot mesafesinden yatay çizgimizi çizdiğimizde burası A bir noktası, burası A iki noktası. Şimdi de A üçü bulalım. Buradaki mesafeyi buraya taşıyacağız. Nasıl yapıyorduk? kırk beş kırk beş doksan derecelik gönyemi alıyorum. Tam orijinden geçen bir tane kırk beşlik çizgi çizdim. kırk beş derecelik. Şimdi şuradaki çizgiyi bu kırk beş derecelik çizgiye kadar uzatıyorum. Kesişim noktasını belirliyorum şuraya ve buradan T cetveliyle sol tarafa doğru yatay çizgimi uzattım. Ve şuradan da dik çizgimi aşağıya indiğimde kesişim noktamı buldum. A üç. Şimdi B noktasına bakalım. Kot on. Uzaklık on. Uzaklığı zaten bulmuştuk. Aralıkta otuz beş.
Evet. Şurası B bir, burası da B iki noktası. Ee, aynı zamanda zaten aralık ve uzaklık mesafeleri aynı olduğu için A üç ile B üç aynı noktada üst üste denk geliyor. Şimdi C noktasını bulalım. Kot on. Onu bulmuştuk zaten daha önce mesafeyi. Uzaklık otuz. Evet. Aralık on. Evet. Buralardan kot mesafesi kadar dikler çıkalım. Şurası. Şuradaki çizgiyi biraz uzatalım. Bu noktadan da yukarı dikimizi çıkalım. Burası C bir noktası. Şurası da C iki noktası. C üç noktasını bulmak için evet, şu çizgiyi kırk beş derecelik çizgiye kadar uzattım. Kesişim yerinden de sol tarafa doğru gittim. Şimdi C'mizin aralığı on olduğu için şu mesafeden evet, kesişme noktasını buldum. Burası da C üç. Şimdi D noktasının mesafelerini bulalım. Kot otuz, uzaklık otuz, aralık on. Hepsi zaten mesafe olarak daha önceki değerlerde belirlemiştik. ondan ve otuzdan yukarı doğru dikler çıkıyorum. Evet, şurası D bir noktası, şurası D iki noktası, D üç noktası da şu aralık ve uzaklık değerleri aynı olduğu için C noktasıyla aynı yerde üst üste biniyor. Evet, noktalarımızı bulduk. Bakın A bir, B bir, C bir, D bir. Bunları çizgilerle birleştireceğiz. Aynı şekilde profil düzlemde ve burada da doğrularla birleştirdiğimizde kenarlarımızı çizmiş olacağız. Yani düzlemlerimizi ortaya çıkaracağız. Şurada öncelikle T cetvelinin üzerine koydum gönyemi. Dik çizgileri kalınlaştırıyorum.
Evet, işlem sırası yapalım. Öncelikle dik çizgilerimizi kalınlaştıralım. Daha sonra yatayları yapalım. Teknik resimde bu şekilde önce dikey çizgiler, sonra yatay çizgiler kalınlaştırılır. Tekrar tekrar hani gönye ve T cetveli sürekli değiştirmememiz için bu şekilde daha pratik olacaktır. Evet, buradaki çizgimizi de çizdik. Evet. Koordinatları yani mesafeleri verilen bir düzlemin, kod, uzaklık, aralık mesafeleri verilen bir düzlemin diedride yani kapalı düzlemde ve epürdeki iz düşümlerini bulduk. Bakın diedride kapalı düzlemdeki şu kısımdaki ön görünüşü, yani bunu üç boyutlu düzlem olarak düşünebilirsiniz. Daha önce gösterdiğim materyalde bakın ee, bir tane dikdörtgen prizmasının görünüşlerini göstermiştim. Şuradaki ön görünüş, yani şu ön görünüş, sol yan bu taraftaki üst görünüş şu düzlemdeki. Aynı şekilde bunun açık hali epürdü. Ön görünüşü, sol yan görünüşü ve üst görünüş. Evet arkadaşlar, bu dersimizde düzlemlerin iz düşümünü gördük. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.